Cumartesi günü virdi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Kim Allah'a gönülden sımsıkı bağlanırsa, muhakkak ki o doğru yola iletilmiştir. Beni lütfunun himayesine yerleştiren Allah'a hamd ve sena olsun. Beni rahmetinin cennetinde konuk eyleyen Allah'a hamd olsun. Beni muhabbetullah makamına kaim kılan Allah'a hamd olsun. Beni medet sofrasından rızıklandıran Allah'a hamd olsun. Bana seçilmiş kullarına katılma lütfunu bahşeden Allah'a hamd olsun. Beni vefasının varidatıyla besleyen Allah'a hamd olsun. Bana ubudiyette sadakat libasını giydiren Allah'a hamd olsun. Evet, Cenab-ı Allah'a karşı onca kusur işlememe, hukukullahı o kadar zayi etmeme rağmen beni bütün bu lütuflara mazhar kılan Rabbim Allah'tır. Ona hamdolsun. Bunlar başka değil, sadece O'nun fazlıdır. Zaten günahları Allah Celle Celaluhu'dan başka kim affedebilir, kim yarlayabilir ki? İlahi, bir cehd ve gayretim olmadan lütfunla beni var kılman, ne bir istidad ne de bir istihkakım olmadığı halde maksada ulaştırma hususundaki keremin hakkında bana ümit ve cesaret veriyor. Vahdaniyetin ve alem-i şehadetteki asarın hakkı için senden hidayet güneşinin nuruyla beni uzaklık mihnetinden, inat zulmünden kurtarıp, vüd, sevgi lütfunun selametiyle serfiraz kılmanı ve Allah kullarına karşı çok lütufkârdır hakikatinin medediyle doğruluk kapılarını bana da açmanı diliyorum. Beni kendi varlığımdan fani, senin şuhudunda baki kıl. Sonra da bütün şuhud ve şahitlik perdelerinden uzaklaştır ki, mevcudiyetimin hakikati olan sana yöneleyim. Ey seyyidler seyyidi olan yüce Allah'ım! Ey seyyidi, yüce hakkın için ubudiyetimi ayar kaygı ve mülahazalardan salim eyle. Durulardan duru, seçkinlerden seçkin, hayırlılardan hayırlı kulların zümresine beni de kat. Her hal ve tavrımda senin muradını benim tercihim eyle. Her hareket ve duruşumda tevhid ve istiva ile bana nusret buyur. Ey sevgisi bütün sevgilerin kaynağı olan sevgililer sevgilisi Allah'ım! Her hal ve yönelişimde senden en hızlı visali, en göz kamaştırıcı cemali, en görkemli celali ve en yüksek kemali diliyorum.
Ey o gayblar gaybı! Ey o ehadiyeti sırfe sahibi! Ey o ehadiyeti sırfe sahibi! Ey o ehadiyeti sırfe sahibi! Ey hakiki varlık yalnız kendisine ait olan O! Kesretten, çokluktan münezzeh ve gaybı mutlak olan zatın hakkı için senden dileniyorum. Kararmakta olan geceye andolsun. Ağarmakta olan sabaha andolsun ki, o Kur'an gerçekten değerli, güçlü ve arşın sahibi katında itibarlı bir elçinin sözüdür. Elçi orada saygın ve güvenilirdir. Apaçık bir Arapça lisanla. Elbette bu Kur'an, Rabbül Alemin'in indirdiği bir kitaptır. Bu, emri muhkem, açık, kesin, sağlam, kuvvetli, yani emrinde muhkem olan zatın hükmüdür. Onu Hazreti Ruh, Cibril'le bazen insan, bazen de melek suretinde indirmiştir. Allah'ım, senden diliyorum. Ben de nesimi hayatım olan ruhum vasıtasıyla o vahyi, Kur'an'ı hamil olayım. Onu yüklenip taşıyabileyim. Ey gerçeği açıklayan ve hakkın ta kendisi olan Allah'ım! İsteklerin gerçekleşmesine ve sevilip arzu edilen şeylere kavuşmaya vesile olan Hazreti Resulullah'a ve her mertebede ona mensup, tabi olanlara senin en güzel salavatını ve en daimi teslimatını ihsan buyur ve bizi o has kulların zümresine dahil eyle. Amin. Salat eyle Allah'ım, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a, tertemiz ehline, kerem ve iyilik temsilcileri olan evladına, ezvacına, zürriyetine ve bütün ashabına. İzzet ve kudret sahibi olan senin Rabbin, onların bütün batıl iddialarından münezzehtir, yücedir. Selam bütün peygamberleredir. Bütün hamdler, alemlerin Rabbi Allah'adır.